Merhaba arkadaşlar. Bu konumuzda kullanıcı hesabımızı farklı adımlarla nasıl yönetici yapabiliriz bunu göstereceğim. Bu kullandığınız kullanıcı hesabı olabilir veya yeni oluşturduğunuz kullanıcı hesabı, hesabı olabilir. Bunlar yönetici değilse yönetici yapmamız gerekir. Önerim videoyu atlamadan izleyin. Atlarsanız başarılı olamazsınız. Burada iki durum söz konusu. Birincisi tek kullanıcı hesabınız varsa evet butonu aktif olmayacaktır. İkincisi iki tane kullanıcı hesabınız varsa evet butonu aktif olacak ama parola ekranı gelecek. Bunları sırasıyla göstereceğim. Denetim masası kullanıcı hesapları kullanıcı hesaplarına geldiğiniz zaman buradan kullanıcı hesabınızın yerel mi yönetici olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Şu anda yerel hesap yönetici değil. Bunun nedenleri yanlışlıkla yerel hesaba çevirebilirsiniz. İkincisi sistem dosyalarınız bozulabilir. Üçüncüsü bulaşan virüsler buna neden olabilir gibi birçok neden sayabiliriz. Örneğin tek kullanıcı hesabında hiçbir şey yönetici olarak çalıştıramazsınız. Çalıştırsanız bile evet butonu gelmeyecektir bu şekilde. Sadece hayır butonu aktif olacaktır. Yine herhangi bir şey açmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi bilgisayarda işletim sisteminde hiçbir şey yapmaya izin vermiyor. Çünkü evet butonu aktif değil. Tek kullanıcı hesabı var çünkü bilgisayarda işletim sisteminde. İki tane varsa bunu farklı yollarla çözebileceğiz. Sırasıyla gö- göstereyim. Öncelikle bu adımları yapabilmek için güvenli modda başlatmamız gerekir. Güvenli moda geçmeden önce önerim Windows sekiz on kullanıyorsanız yerel hesap olsun, Microsoft hesabı olsun parolanızı kaldırın. Parolayla uğraşmayın. Nereden kaldırabilirsiniz? Başlat menüsü ayarlar, hesaplar. Eğer Microsoft hesabı ile oturum açıyorsanız bunun yerine yerel hesapla oturum aç seçeneği gelecektir. Şu anda ben yerel hesapla oturum açıyorum ama parolam falan yok. Buradan adımları takip edip parola ekranı geldiği zaman Enter, Enter, Enter tuşuna bastığınız zaman parola kalkacaktır. Bunu neden yapıyoruz? Biz güvenli modda başlatacağımız için eğer Microsoft hesabınızla oturum açıyorsanız güvenli modda internet olmayacağı için Microsoft hesabınızın şifresini girseniz dahi kabul etmeyecektir. Veya Microsoft hesabınızın kaldırmasanız bile Ethernet kablosuyla bağlanarak e, güvenli modda internet erişimine ulaşabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben size iki tane yöntem verdim. Kaldırmasanız böyle Ethernet kablosuyla bağlanın. O şekilde güvenli moda geçin. Güvenli moda geçmek için Windows yedi kullanıcıları açılırken sürekli F sekiz tuşuna basarak güvenli mod ekranının gelmesini sağlayabilir. Windows sekiz on kullanıcılarına iki, iki tane farklı yöntem vereceğim. Birincisi başlat menüsü, ayarlar, Güncelleştirme ve güvenlik, kurtarma seçeneğine tıklayın. Gelişmiş başlangıç başlığı altında şimdi yeniden başlat dediğimiz zaman gelişmiş seçeneklere ulaşacağız. Bu şekilde ulaşabiliriz. Diğerini de göstereyim. Bu ekran açık kalsın. Klavyeden Shift tuşuna basılı iken bilgisayarı yeniden başlatın. İşletim sistemini yeniden başlatın. Klavyede Shift tuşunda eliniz basılı kalsın. Gelişmiş seçenekler gelene kadar. Elinizi çekerseniz gelmez gelişmiş seçenekler. Şimdi biz gelişmiş ayarlara ulaşalım. Şimdi yeniden başlat diyelim. Gelişmiş seçeneklere ulaşmış olduk. Buradan sorun gider. Gelişmiş seçenekler. Başlangıç ayarlarını seçelim. Bu ekranda yeniden başlat diyelim. Başlangıç ayarlarına ulaşmış olduk. Burada birden dokuza kadar bize seçenek sunuyor. Dediğim gibi Microsoft hesabınızı kaldırmadınızsa burada önerim güvenli modu A ile birlikte etkinleştir deyin. Nedeni Microsoft hesabınızın şifresini girerken güvenli modla mutlaka internetiniz olması gerekir veya Ethernet kablonuzu takarak öyle girin. Veya Microsoft hesabınızın parolasını bir önceki aşamada anlattığım gibi kaldırın. Bunları tekrarlıyorum ki bazı kullanıcılar videoyu atlayarak izliyor veya bilinçli olarak e, orayı izlese bile soru sorma gereği duyuyor. Bu yüzden tekrar ediyorum her adımda. dörde basıyorum. Yerel hesapta e, parolanız olsa bile dört ile açabilirsiniz. Güvenli modu etkinleştirebilirsiniz. Yalnız parolanızı bilmeniz gerekir. Burada ben dörde basıyorum. Güvenli moda başarılı bir şekilde ulaşmış olduk. Burada ben size dört farklı yöntem vereceğim. E, dilediğiniz yöntemi uygulayın. Video biraz uzun olacak ama olsun. E, içim rahat edecek. Tüm yöntemleri vereyim. Birinci yöntem, arama kutusuna netplwiz yazıp çalıştıralım. Gördüğünüz gibi burada evet butonu aktif, yalnız e, parola ekranı karşılıyor. Burada ikinci dikkat etmemiz gereken, bize Windows kurulurken Administrator ve Guest adında iki tane varsayılan kullanıcı hesabı olur. Bunları silmemeniz gerekir. Eğer Administrator kullanıcı hesabınızı daha önce sildinizse yapabilecek hiçbir işlem yok. Yine bu ekranda evet butonu aktif olmayacaktır. Hayır butonu gelir. Administrator kullanıcı hesabınızı silmedinizse bu şekilde ekran gelecektir. Bir önceki aşamalarda uyarmıştım. Ben burada herhangi bir parola oluşturmadım. Evet dediğim zaman açılacaktır. Siz de yerel hesapla oturum açıyorsanız parolanız varsa parolaya girin. Microsoft hesabıyla oturum açıyorsanız dediğim gibi Güvenli modda Microsoft hesabı internet isteyeceği için ya Ethernet kablonuzla bağlanın ya da e, güvenli modu internette etkinleştirin ya da normal başlatarak ayarlar hesaplardan Microsoft hesabınızı kaldırın, şifresiz girin. üç tane yöntem seçenek sundum size. Burada ben herhangi bir parola oluşturmadım. Evet diyorum, açılacaktır. Gördüğünüz gibi benim bu hesabım administrator değil, yani yönetici değil. Öz, seçiyorum. Özellikler, grup üyeliği. Buradan yönetici dediğim zaman, uygula tamam dediğim zaman yönetici olacaktır. Diğer yöntemleri göstermek için şimdilik yönetici yapmıyorum ben bunu. Birinci yöntem bu şekildeydi. İkinci yöntem, kullanıcı hesapları, kullanıcı hesapları. Buradan hesap türünüzü değiştirin. Yine paro, parola ekranı gelecektir. Ben her, herhangi bir parola oluşturmadım. Evet diyorum. Buradan yönetici dediğim zaman hesap türünü değiştire tıklayın. Yönetici olacaktır. İkinci yöntem bu şekilde. Üçüncü yöntem, yönetici yapabileceğimiz üçüncü bir adım ise komut sistemini yönetici olarak açalım. Net boşluk user yazıp enter tuşuna basalım. Bilgisayarımızda var olan kullanıcılar listelenmiş oldu. Administrator ve Guest işletim sistemini kurarken varsayılan olarak gelen, gelen hesaplardır. Dediğim gibi Administrator'ı sildinizse bu işlemleri yapmanız çok zor. Windows'u yeniden kurmanız gerekir. Daha sonra bu Administrator hesabı etkinleştirmek için net boşluk user boşluk seçiliyken enter tuşuna basalım. Buraya tekrardan yapıştıralım veya direkt yazabilirsiniz de, hiç fark etmez. Tabi ismi doğru yazdığınızdan, yazdığınızdan emin olun. Boşluk aktive iki nokta üste koyalım. Yes diyelim. Enter tuşuna basalım. Komut başarıyla tamamlandı. Bu yazının çıkması gerekir. Yapacağımız işlem başlat menüsüne tıklayalım. Kullanıcılar. Buradan Administrator kullanıcı hesabına geçiş yapalım.
Administrator kullanıcı hesabına geçiş yaptık. Arama kutusu olur veya çalıştır komutu olur. Hiç fark etmez. Windows logo tuşu R tuşunu aynı anda bastığınız zaman çalıştır komutu açılacaktır. Buna da yazabilirsiniz veya arama kutusuna da yazabilirsiniz. Buradan sağ tıklayıp Windows'u veya PowerShell'i yönetici olarak da açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Netplwiz komutunu yazalım. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi biz administrator hesaba geçtiğimiz için herhangi bir uyarı mesajı gel gelmedi. Çünkü bu hesap yönetici hesap. Yönetici olmayan hesabımızı seçelim. Özellikler, grup üyeliği, yönetici olarak atayalım. Tamam. Birinci yöntemle bu şekilde yapabilirsiniz. İkinci yöntem denetim masasından yapabilirsiniz gösterdiğim şekilde. O şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi kullanıcıları değiştirmemiz gerekir. Klavyeden Alt F dört tuşuna bastığınız zaman gelecektir. Kullanıcı değiştir diyebilirsiniz. Tamam diyelim. Hemen alt köşede diğer kullanıcımızı seçelim. Şu anda hala güvenli modda. Bu değişikliğin geçerli olabilmesi için işletim sistemini yeniden başlatmanız gerekir. Sorun olan kullanıcı hesabımıza geçiş yaptık. Eğer bu, bakalım sorun çözülmüş mü? Yönetici olarak herhangi bir şeyi çalıştırın. Eğer burada yine evet butonu aktif değilse değişikliklerin geçerli olabilmesi için işletim sistemini yeniden başlatmanız gerekir. Bu hesaba geçtikten sonra yeniden başlatın. Daha sonra denetim masasına gelin. Kullanıcı hesapları, kullanıcı hesapları, hesap türünüzü değiştirin. Buradan bakın, yönetici değilse yönetici olarak da işaretleyebilirsiniz. Ben burada tekrar standart e, kullanıcıya çeviriyorum. Dördüncü adımı uygulayabilmek için. Dördüncü adım çok önemli. Burayı atlamayın. Dördüncü adım Windows sekiz on kullanıcılar için geçerlidir. Gü-, e, gelişmiş seçeneklere ulaşmamız gerekir. Bunun için başlat menüsü, ayarlar, güncelleştirme ve güvenlik, kurtarma. Şimdi yeniden başlat diyelim.
Sorun gider. Gelişmiş seçenekler. Komut sistemini açalım. Komut sistemimiz açılmış oldu. Şu komutları yazalım. Net boşluk user enter tuşuna enter tuşuna basalım. Daha sonra boşluk user boşluk administrator yazalım. Bu kullanıcı hesabımızı bizim aktif etmemiz lazım. Bu ismi doğru yazmanız gerekir. Boşluk bırakalım. Ters slash aktif iki nokta bırakalım. Yes diyelim. Enter tuşuna basalım. Komut başarıyla tamamlandı çıkması gerekir. Exit ile çıkalım bu ekrandan. Daha sonra sorun gider diyelim. Gelişmiş seçenekler, başlangıç ayarları, yeniden başlat diyelim. Bu ekrandan güvenli modu etkinleştirmemiz gerekir. Ben çok çabuk hızlı anlatıyorum zamanınızı almamak için. dörde basıyorum ben burada. Güvenli moda başarılı bir şekilde ulaşmış olduk. Bakalım Administrator kullanıcı hesabı etkinleşmiş mi? Başarılı bir şekilde etkinleşmiş. Bu hesaba geçiş yapalım ve yönetici olmayan hesabımızı yönetici yapalım. Klavyeden Windows logo tuşu R tuşuna aynı anda basalım ve çalıştır komutunun açılmasını sağlayalım. Arama kutusuna netplwiz yazalım. Tamam diyelim. Buradan yönetici olmayan kullanıcı hesabınızı seçin. Özellikler, grup üyeliği. Buradan yönetici olarak atayın. Tamam diyelim. Daha sonra diğer kullanıcı hesabımıza geçiş yapalım. Bunun, bunun için klavyeden Alt F dört tuşuna basabilirsiniz veya C T R L Alt Del tuşlarına basabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben burada Alt F dört tuşuna bastım. Kullanıcı değiştir. Burada sorunlu olan kullanıcı hesabımızı seçelim. Bunu yönetici olarak yönetici olarak atamıştık. Tekrardan güvenli modda başlattığı için bir işletim sistemini yeniden başlatmamız gerekir.
Şuradan kontrol edelim. Denetim masasını açın. Kullanıcı hesapları, kullanıcı hesapları. Gördüğünüz gibi administrator olmuş. Hesap türünüzü değiştirine tıklayın. Standart yazar. Tekrardan buradan yönetici yapın. Tamamdır. Değişikliğin geçerli olabilmesi için tekrardan işletim sistemini yeniden başlatmanız gerekir. Yeniden başlatın. Sorun kalmayacaktır. Bakalım. Herhangi bir şey yönetici olarak çalıştıralım. Gördüğünüz gibi evet butonumuz aktif. Uygulamalar yönetici olarak çalıştırabiliyoruz. Eğer ben bunu tek kullanıcı hesabında gösterdim. İki tane kullanıcı hesabınız varsa size güvenli modda gibi parola ekranı gelecektir. Parola oluşturduğunuzsa girin. Parola oluşturmadığınızsa evet butonuna tıklayın ve verdiğim üç yöntem gibi kullanıcı hesabınızı yönetici olarak yapabilirsiniz. Bu verdiğim adımlar haricinde yapabileceğiniz hiçbir adım bulunmuyor. Adımları doğru ve eksiksiz uygularsanız bu şekilde başarılı bir şekilde yönetici olarak yapabilirsiniz, sorunları giderebilirsiniz. Eğer bu adımları yapamıyorsanız dediğim gibi administrator hesabını sildiniz veya başka sorunlarınız varsa mecburen Windows'u yeniden e, kurmak zorundasınız. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kanala yeni bir video yüklediğim zaman haberdar olmak istiyorsanız zil simgesine dokunarak bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.